Bugün Aksaray genelinde elektrikler saat ikiye kadar yok. O nedenle sabah kahvaltısında sıcak poğaça yemek istedi çocuklar. Biz de önceden yaptığımız poğaçaları dondurucudan çıkarmıştık akşamdan. O da sıcaklığına gelmişti. Çocuklar sıcak yemek istediler ama elektrikli hiçbir aletimiz çalışmıyor. Tost makinemiz, ısıtmak için fırınımız falan çalışmıyor. Sonra aklıma annemden küçüklüğümüzde bize öğrettiği bir yöntem geldi. Bir cezveye su koydum. Suyumuzu kaynatıyoruz. Üzerine kevgiri koydum. Kevgirin içinde poğaçalarımız var. Poğaçalarımızla beraber suyumuz aşağıda kaynadıkça buharıyla poğaçalarımız yumuşayacak. Altını yakıyorum. Suyum önceden de ısınmıştı zaten. Buharıyla bir süre kaynamaya devam edecek. Alttan buhar geliyor deliklere. Buharın yukarıya çıkmasını önlemek için de bir kapakla kapattık. Yaklaşık iki üç dakika sonra buharla yumuşacık olacak. Yorumların var mı Adacığım? Sence olacak mı? Isınacak mı?
Sıcak, sen annenden öğrenmişsin. Şimdi uyguluyorsun. Ben de çocuklarıma uygulayacağım.
Oo, kuşaktan kuşağa bilgiler yani. Aklına başka ilginç bilgiler geliyor mu böyle?
Gelmiyor. <laughs>
Bakalım ısınmaya başlamış mı? Gel. Tahminen bir iki dakika oldu. Sen dokunmak ister misin? Yumuşamışlar mı? Ben tutayım.
Hı hı.
Isınmışlar mı?
Hı hı.
Dur bakalım bir dakika.
Sıcak.
Şöyle kaynayan suyumuzu gösterelim. Üzerine koyduk. Kapağımızı kapattık. Tekrar açıyoruz. Şöyle bir tanesini alayım. Yumuşacık, pufidik pufidik olmuş.